Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, İnşallah bugün Yasin Suresi 5. ve 6. ayetleri beraberce okuyalım. 5. ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Tenzilel Azizir Rahim. Meal olarak Aziz ve Rahim olan tarafından indirilmiştir diyor. İndirilen neydi? Kur'an-ı Kerim'di. Burada özellikle Aziz ve Rahim isimlerine vurgu var. Öncelikle Aziz ve Rahim isimlerinin karşılıklarına bakalım inşallah. Aziz ismi izzet, azamet, şeref ve onur sahibi anlamlarına geliyor. Bunun yanında sonsuz kuvvet sahibi ve üstünlük sahibi anlamlarına da geliyor. Sonsuz bir yücelik belirtiyor aynı zamanda. Rahim esmasına bakıldığı zaman genel kabulde şu şekilde değerlendiriliyor. Hani rahmet kapsamında bir isim ama Rahman'la Rahim arasında tabii ki fark var deniyor. İşte Rahman alemde kafir, mümin, Müslüm ayırt etmeksizin herkese, her canlıya aslında hayvanından bitkisine hepsine rahmet eden, onlara rızıklarını veren, rahmetiyle kuşatan anlamında bir genel rahmet söz konusu. Rahim esmasına bakıldığı zaman ise özel bir rahmet, özellikle de ölümden sonra kıyamet sürecinde yani ahiret boyutunda Allah alem sadece Müslüm olanlara dönük bir rahmet burada, bir kapsayıcı rahmet yani özele dönüyor ama maalesef. Yani başta Rahman'da genelken Rahim'de artık tamamen Müslümanlara özel, müminlere özel bir rahmet oluyor bu noktada değerlendirildiğinde. Şimdi bunu zahiri boyutta değerlendirdiğimizde dikkat edin zaten hani Müslümlere teslim olmuşlara özel rahmet şeklinde algıladığımızda bunu biz enfüs okuması, kendi batınımıza bakarak değerlendirdiğimiz zaman şöyle bir çıkarım yapabiliriz Allah alem. Ne demiştik? Afaktaki aynen enfüste de geçerli. Hani ne var alemde o var Adem'de misali. Bu noktada değerlendirme yaptığımızda eğer biz zati ateşimizi yani enemizi, enaniyetimizi, malikiyetimizi kendi vücudumuzun arşından öteye Allah alem uzaklaştırıp haddimizi bilebilirsek bize bir rahimi alan yani yaşayabileceğimiz bir yeşil alan yani Taha manası açılıyor. Bizim kendi bünyemizde, kendimizde bakın dikkat edin. Ve bu noktada biz o özel rahmete dahil oluyoruz. Kısacık bir örnek vermem gerekirse eğer birim bu hissedişle rahimi alana girebilirse yani daha burada yaşarken Allah alem cennet yaşantısının içine girebilirse artık Herkesin yandığı mevzularda yanmaz olur. Ateşi söner ve otomatik olarak yeşil alana girmiş olur. Ve renk skalasında da hani kırmızı, turuncu, sarı noktalarından, yani yersel alan olan emmare, levvame, mülhimeyi asgari geçmiş ve kalp makamında Allah alem ve orası zaten neyle sembolize olunuyor? Yeşil renkle sembolize oluyor. O noktada yaşanılır alan, yani Taha manası bir açıdan onun için oluşmuş oluyor. Bunu da bir açıklama olarak vermek istedim Allah alem. Şimdi ayette ne diyordu? Aziz ve Rahim olan tarafından indirilmiştir. Şimdi genelde hani indirme tenzil kelimesiyle bütünleştiriliyor ve biz bu indirme manasını sanki yukarıdan aşağıya bir şey indiriyor ya da gökyüzünden yeryüzüne iniyor şeklinde değerlendiriyoruz zaman zaman. Kesinlikle böyle bir bakış açısı olmaması lazım. Çünkü tenzil etmek bu noktada hani bir çeşit anlaşılır hale getirme noktasında bir tenzil. Çünkü eğer anlaşılır hale getirilmese, yani bir şekilde hani Arapça Rapçadır denir ya. Arapça Arapçadır, doğru. Şuradan bir kıyas yaparsak daha önceki videolarda zannediyorum bahsetmiştik. Efendimiz döneminde şiir, edebiyat inanılmaz son noktada. Şairler şiirlerini Kabe'nin duvarına asıyorlar vesaire. Ama Kur'an-ı Kerim inmeye başladığı anda ayet-i kerimeler ne oluyor? Hepsi utançlarından şairlerin şiirlerini Kabe'nin duvarlarından çıkartıyorlar. Neden? Çünkü inanılmaz bir edebi dil, Arapça çok kapsamlı, bir kelimeyle onlarca belki yüzlerce belki mana çıkarabiliyorsunuz. İnanılmaz bir dil ve bu dille Allah alem hani tüm dillerin içinde belki de en kapsamlı dildir Arapça bana göre. Hani benim kendi bakışım, kimseyi bağlamaz tabii bu noktada. Ve Allah Teala eğer uluhiyet boyutunun lisanıyla Kur'an-ı Kerim'i eğer beşere indirmiş olsa zaten bu noktada anlaşılması mümkün olmazdı. O yüzden rahmeti gereği Allah alem ne yapmıştır? Arapça lisanı noktasında beşere ulaştırmış ve o beşerde Allah alem beşeriyetinden insanlığına doğru yol alabilmiştir bu vesileyle. Ve 6. ayet-i kerimede Allah Teala şöyle buyuruyor. لِتُنْزِرَ قَوْمًا مَا اُنْزِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. Ayet-i kerime meal olarak babaları uyarılmamış bir kavmi uyarman içindir. Çünkü onlar gafillerdir. Bu da inanılmaz derecede rahmet içeren bir ayet-i kerime. Neden? Uyarılmamış bir kavmi uyarman için. Şimdi burada anlatılan zaman, dönem Allah alem hani fetret dönemi olarak değerlendiriliyor. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam'la Efendimiz arasındaki dönemde peygamber gelmediği için bu dönem fetret devri, bu dönemde yaşayan insanlara da fetret ehli deniyor genelde. Ve burada gaflette kalan ve hani o noktada Allah alem Efendimiz henüz teşrif buyurmadığından yeryüzüne İsa Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu bir takım hani tavsiyeler uygulanıyordu belki ama birçoğu da üzerinde oynandığı için değişikliğe uğramış durumdaydı.
Ve onlar o dönemdeki insanların tabii ki ona uyum göstermeleri ve Hazreti İsa'nın yoluna tabi olmaları kadar normal bir şey yok. Doğal da bir şey yok. Olması gereken de zaten o dönemde. Ama ne oluyor? Bu gafletten uyanmak için ve bozulan o bir İncil var söz konusu olan. Bu bozulan, getirilmiş olan kaideler, kurallar, haramlar, helaller dairesinde bir sürü şey çarpıtılmış ve bozulmuş bu noktada. O yüzden Efendimizle beraber Allah alem, Allah Teala'nın rahmeti gereği büyük bir coşma oluyor ve Efendimizle birlikte tüm peygamberler aracılığıyla bize ulaşan ilmin son noktası olan ilim Allah alem Efendimizle bizlere ulaşmış oluyor. Şimdi elimizde çok büyük bir derya var bizim. Gerçekten Efendimizin gönlüne inen o inanılmaz Kur'an, o inanılmaz ilim ve o kadar canlı ve normalde hani Efendimiz Hakikati Muhammedi manasını inşallah Miraç'ta yakaladı ve onunla kendi hakikatini bir etti. Bu noktada zaman üstü ve mekan üstü bir kitaptır normalde Kur'an. Neden? Kur'an'la insan ikiz kardeştir zaten. Bu noktada değerlendirdiğimiz zaman gerçekten mekan ve zaman üstü bir kitap, o kadar canlı bir kitap. Ama biz maalesef elimizdeki deryanın farkında değiliz. Neden değiliz? Çünkü o kadar çok işin kabuğunda kalmış ve onunla o kadar çok hakikat içindeki öz perdelenmiş ki sadece dışsal bir kabuk kalmış. Bu kabuk derken sakın yanlış anlaşılmasın. Her zaman söylüyorum sohbetlerde şeriat aynen hakikattir, hakikat aynen şeriattır. Bu noktada hiçbir şekilde tek bir zahir ibadetin dahi terki bana göre mümkün değil. Çünkü nasıl bizim bir bedenimiz var ise aynı zamanda bir ruhumuz var. Ruhumuzda varsa bedenimiz var. Yani Efendimiz ne diyordu? Bedenleriniz ruhlarınızdır, ruhlarınız bedenlerinizdir. Bu beden için sünnetullah nasıl sonuna kadar geçerliyse ve ben işte hakikatinde şöyle fark ettim, böyle fark ettim demekle, işte şöyle oldum demekle ateşin yanışından nasıl kurtulamıyorsam ve elimi ateşe değdirdiğinde nasıl yanıyorsa bu bedenimi muhafaza etmek için şeriatın kurallarına ve sünnetullah'a benim sonuna kadar uymam ve tabi olmam lazım. Bu hani 2 kere 2 4. Bunda bir kesinlikle bir gevşeme söz konusu olamaz. Ne söyleniyorsa farz olarak neler bize tavsiye ediliyorsa ki farz etmek manasını barındırır. Eğer burada farz edemediyseniz o ibadetle ilgili ister zahiri ister batini noktada farz edemediyseniz ve o farziyetin neticesinde de meleke sizde kesbetmemişse ahir boyutta onun getirisini almanız mümkün görünmüyor Allah alem Kur'an'a göre. Şimdi bu babaları gaflette olanlar cümlesinde aslında kasıt bir yerde maalesef zahirle perdelenenler de oluyor. Çünkü zahirde hak ehli olarak görünüyorlar bu insanlar ama ilahi hakikatlere karşı maalesef kapalılar, gafletteler ve perdeliler. Bu ayet-i kerime onları da kapsıyor. Hatta Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bir sözünde şöyle söylüyor. Eğer bir insan hani hu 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 diyerek zikir içerisindeyse ve hakikatinde de hu değilse çok büyük şirk ehlidir diyor.
Çünkü zahirde dil bunu söylüyorsa batınen de bunu hissediyor olman lazım. Ama sen hu hu deyip dururken hakikaten o boyutta değilsen Allah alem sen şirk ehlisin diyor. Yani biz bir şeyi dillendiriyorsak Allah alem inşallah onun manasına da erme noktasında olmamız lazım. Yoksa hakikatimizle hu diyemedikten sonra dilimiz hiç durmadan hu demiş çok önemli değil. Her zaman canlara da söylüyorum. Hani 5.000, 10.000, 20.000 Allah diyeceğine layığıyla gerçekten hissederek ve tefekkürle, derin tefekkürle bir kez Allah da yani. Çok önemli bir şey. Yani hakikaten manasına ererek bir şeyi yapmak çok önemli bir şey. Dediğimiz gibi tevhid hakikatleri noktasında hakikaten Efendimiz son nokta bu noktada. Zaten bir önceki sohbette bahsetmiştik. Y harfiyle alakalı Yasin hitabında. Yani 28. peygamber ve 27 geçmiş 27 peygamberin, yani sadece Kur'an'da bahsi geçenler bunlar. Arada ne kadar peygamber geldi geçti kim bilir o noktada. O bilinmiyor ama hani bahsi geçenler nazarında değerlendirdiğimiz zaman her biri tevhid ilmi açısından kendi potansiyeline göre belli bir açılımla geldi. Ve bu giderek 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 çoğalarak en son Peygamber Efendimiz de kemalini buldu Allah alem. Evet canlar, iki ayeti bu şekilde değerlendirmeye ve okumaya gayret ettik. İnşallah faydalı olmuştur. Burada sohbetimi bitirmek istiyorum. Sadakallahu lezim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.